Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Neslihan Atagül'ün ve Kadir Doğulu'nun yepyeni ve güzel paylaşımlarıyla karşınızda olduğumuzu sizlere bildiriyoruz. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu birlikte e, tatile gitmişler ve sizler de yepyeni paylaşımlarla karşınızda olduklarını bildiriyorlar. Siz ise bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.